Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir dakika. Bugün sizlerle birlikte ne sence? Kardeşim suyunu iç. Evet, şöyle su var. Şimdi bilin. Zaten önümüzde olan bir beyaz bir cips. Evet arkadaşlar, beyaz cipsi ilk defa tadıyoruz. Bu bir challenge ama kardeşim sayılmıyor. Neden dersiniz? Hani su içiyor hemen çünkü çok acı. Şimdi cipsimizi tanıtalım. Oy. Vallahi. Kardeşim şöyle beyaz, ay beyaz demişim.
Beyaz.
Böyle bir küçük cips.
Bir küçük ip.
Nasıl desem?
Diyeceğim.
Şişman. Küçük ama çok güzel arkadaşlar.
Var.
Üçgen şeklinde. Şimdi tadacağız. Zaten biz bunu ilk önden tatmıştık.
Yapacağız.
Yani şimdi bir daha tadacağız. 1, 2, 3.
İki.
Yani ilkler acı gelmiyor ama sonralarda geliyor.
Acı geliyor. Acı geliyor.
Su içmek yok. Ama su içmek yok. Su içmek yok. Su içmek yok. Tamam. Kardeşim içmedi suyu. Çaktırmayın. Evet. Şöyle. Bakalım bakalım. Yani içinde bir çok büyük yok ama küçük küçük var. 2 numara geliyor kardeşim. <coughs> Bozma kaldı. Evet, 2 numara geliyor kardeşim. Tamam kardeşim, gel birazcık buraya. Evet arkadaşlar, bugün challenge yapıyoruz. İşte dediğim gibi su içmeme challenge. Kardeşim su mu içecek, ne yapacak? Suya bakıyor. Tamam neyse. Yanıyorum arkadaşlar. Yanıyorum. Bir dakika arkadaşlar, telefon çalıyor. Ben de duymadım. Şu an dudaklarım ondan dolayı kıpkırmızı.
Oldu. Aldım arkadaşlar. Geldim. Kapı çalıyor. Dur geldim. Kim o? Gitti mi?
Evet.
Gel gel anne bak. Evet arkadaşlar annem geldi. Anne baksan ya. Anne küçük küçük cips. Bir dakika arkadaşlar. Anne. Anne. Çıkıyor mu? Bir dakika arkadaşlar geleceğim hemen. Anne küçük dombili şişko bir cips.
Bir anneciğim.
Yatıyor. Dur. Hayır.
Ben tutup öyle çek. Daha önce çekme.
Tamam. Bak orada. Ablam kadar yeter mi?
Sil şunu. Nerede böyle? Bir kaba koy ver. Minnoş. Mamak mı aldın? Aşkım benim. Oy.
Anne bu kadar okul veriyorum. Çokça. Telefon mu? Ne? Al. Ne? Koydum. Beni al gel. Evet arkadaşlar birazcık ablama da koyduk. Ay. <coughs> Boğuldum. Nerede kalmıştık? Dudaklarımda kalmıştık. Evet kardeşimle. Aa kardeşim telefonumu kaçırıyor. Evet. Neyse birazcık oynasın. Benim telefonum değil. Annemin. O da babamın. Şimdi ben şuraya geçeyim arkadaşlar. Yanında ağzım. Kardeşim Minnaz gel. Daha videoya devam ediyoruz.
Anne.
Efendim. Bir tane oyun oynuyorduk.
Ben bebekler.
Annemin telefonu ama bu değildi. Bu değil bakın. Sakın bunu sanmayın. Şurada annemin telefonu.
Bu annemin telefonu değil. Sakın annemin telefonu sanmayın. Sakın. Evet neyse ya, konumuza geçelim. Gülen bebekleri aç diyor. Hani bir tane oyun oynuyorduk. Gülen bebekleri aç anneciğim diyor. Kardeşim bana da ben ona diyorum ki.
Anne. Anne.
Tamam diyorum, açıyorum. Dıt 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 açtım. Al kardeşim. Ay kardeşim. Al anneciğim. Tamam. Şimdi hala tadıyorum. Kardeşim gelsene.
Geldim.
Al anneciğim. <laughs> Otur anneciğim. Al. Ben sana mama kaldım. Çaktırma babama. Hadi kardeşim. Ay, kardeşim diyorum. Al anne. <coughs> Ve tekrardan tatıyorum. Şöyle dombili bir cips. Şimdi elimde titriyor. Dombili bir cips üçgen şeklinde küçük. Ama arkadaşlar ay, 2 saat burnumu çekiyorum. Ağzım yanıyor. Dudaklarım kıpkırmızı. Yani. Ah kardeşim ya. Kardeşim beni öptü. Evet kardeşim gözükmüyor. Maalesef biraz onu göstereceğiz. Tamam.
Yandım.
Yan arkadaşlar. Suyumuzu içiyoruz. İç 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 iç. Balık gibi ağza ap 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 yapıyor karşı.
Up, up, up.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Ay! <laughs> Arkadaşlar aldım. Neyse tamam tatıyoruz. Oh, düşüyorum bak, her zaman düşüyorum.
Yandım. Ben doydum.
Yandı ya. Her zaman de yanıyor. Elim de yağ yağlı oluyor. Yani ay kardeşim suyu ama ne derler? Kardeşim üzüldü. Bu. Üzülmedi, boş ver. Kardeş şaka yapıyoruz. Bir şey olmaz. Kız nerede su kız? Yok kız ayağına çek tahta. Arkadaşlar kardeşim bir daha yiyecek. Şimdi. Hadi. Hepsini attı. Onun hepsini attığımda ben tek tek.
Ne diyorsun ya? Bak şurada.
Tam bize bu kadar sürdü.
Ne? Anne. Ne? Gitmedim ben.
Tamam neyse. Ablam arkadan konuşuyor.
Gitme bana.
Ablamın cipsi mutfakta. Durun bir dakika arkadaşlar.
Şimdi ablamın YouTube çektiğimizde haberi yok. Abla YouTube çekiyoruz.
Tamam, şu an iyi şanslı.
Sağ ol. İyi şanslar dedi galiba anne.
Saat kaç?
Hadi bakalım. Evet. Ablama telefonu verme zamanı 13:47 geçiyor.
7:47. Oo, 2 az kalmış Ayşe Hanım.
Aa daha 12, 13, 14. Aa doğru. Biraz kalmış.
50 geçti mi? 47, 48, 49.
Ben vallahi abla
Bak 47'yi saymayalım. 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 17 dakikam var Ayşe.
17 dakika. Ama birazcık çok. Neyse. Abla sen bu cipsi gördün mü hiç? Bak.
Yandım.
Dombik küçük.
İyi, afiyet olsun.
Sağ ol.
Anne. Anne.
Bir tane ablama verelim. Tamam. Onun mutfakta var ama göz hakkında. Ablam hemen şuradan verelim. Ama birazcık acı abla ilkten. Ye. Bir tane daha verelim de birazcık daha acı olsun.
Anne.
Gerek yok.
Dur dur verelim ya. Şuradan birazcık bir. Yine veriyor. Aa, al afiyet olsun abla. <coughs> Her seferinde boğazıma kalıyor yemin ederim ki.
Babam geldi Ayşe Naz.
Evet babam gel, ben kapıyı açıp geliyorum. Evet arkadaşlar sona erdi.
Çok acı.
Acı diyor ablam. Videoyu kapatıyorum.
Paşa'yı gösterdim Ayşe.
Görüşürüz.